Evet, merhabalar. Bu hafta son derece yoğun bir gündem yaşadık ve sizlerle özet olarak bilgileri paylaşmak istedim. Ee, öncelikle haftaya Evergrande ile başladık. Ee, burada bahsedecek olduğum bilgiler ve detaylar e, yatırım tavsiyesi değildir. Onun hatırlatmasıyla başlayalım bu haftaki e, gündemde neler oldu ve önümüzdeki haftayı da anlatmak istiyorum. Neler bekliyoruz? Evet, China Evergrande Group'la başladığımız bir haftaydı. E, gündeme epeyce e, bomba gibi düştü diyelim. Peki ne oldu ve neden bu kadar e, etkili gerçekleşti? E, aslında e, hemen ortaya çıkan, pazartesi ortaya çıkan bir durum değil. Aslında bir aydır e, gündemde ve konuşuluyordu. E, ödemeleriyle alakalı konu gündeme geldiğinde pazartesi yoğun konuşulmaya başlandı. E, Lehman olur mu? Yani bir krize e, sebep olur muyu konuştuk. Ancak baktığınız zaman Amerika'nın ve Çin'in gündemi birbirinden daha farklı. Evet, elbette ki son derece büyük bir firma piyasada sistemik risk oluşturabilir batması halinde beklentisiyle detayları konuştuk. Şimdi bu firma nedir? bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş bir gayrimenkul şirketi. Pardon. Ve e, too big to fail diyelim. E, çünkü batamayacak kadar büyük bir firma. üç yüz elli beş milyar dolar e, bir varlıktan bahsediyor. Milyon dolar bir varlıktan bahsediliyor. Ve buna karşılık on beş milyar dolar, e, dolayısıyla milyar dolar olarak konuşuyoruz, e, bir sermayesi mevcut. Baktığınız zaman on beş milyar sermaye ile üç yüz elli beş büyüklüğünde bir varlığı yönetmek, yani bu kadar büyük kaldıraç son derece büyük bir risk oluşturuyor. E, bu kuruluşun e, yatırımcılar da bunun farkında bu arada, ona göre pozisyonlanmalar gerçekleşti. E, bu firmanın büyük bir futbol takımı kurduğu, elektrikli araç üretimi işinde bulunduğu ki son derece e, sektörel olarak önemsenen bir e, adım e, ve pek çok iştiraki. Burada iki yüz seksen ülkede bin üç yüzden fazla projeden bahsediyoruz. Ödeme yükümlülüğünü gerçekleştirmek için bir kısım varlığını satmış olsa dahi e, ve çeşitli halka arzlarla birlikte son bir yılda sekiz milyar dolarlık bir rakam elde etmiş olsa dahi e, son derece yüksek varlığı içerisinde bu sekiz milyar dolar borç ödemesinde maalesef yetmeyen bir durum oluşturdu. yetmiş bin tane yatırımcısı var ve yüz yirmi bir adet bankaya da borcu olduğu konuşuluyor. Şirket varlıkları Çin milli hasılasının yüzde ikisine denk düşen bir durumda.
Dolayısıyla batması için bırakıldığı durumda büyük bir piyasada sistemik risk oluşması ihtimali nedeniyle son derece gündemde. Çin bir açıklama yaptı. Dolar tahvillerde temerrüde düşmekten kaçınması uyarısında bulundu ve yerel hükümetlere şirketin batmasına karşılık hazırlıklı olmaları uyarısında bulundu. Evet, bugün Çin tarafından, Çin'i konuşmaya başlamışken kripto paralar tarafında yine gündemde epeyce yer edinen bir başka açıklama geldi. Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu kripto para madenciliğinin engellenmesine yönelik bir duyuru yayınladı. Peki bu duyurunun içerisinde ne var? Kripto para madenciliği projelerine finansman desteği sağlanmasının sıkı bir şekilde yasaklanacağını belirtti. Kripto para madenciliği projeleri üzerinde enerji tüketim kontrolleri, çünkü biliyoruz ki kripto para madenciliği için son derece yüksek maliyetli bir enerji e, merkezi bulunması gerekiyor. Buradaki tüketim kontrollerinin güçlendirileceğini de vurguladı. Çin Merkez Bankası şunu e, gündeme getirdi. Kripto paralarla ilişkili aktivitelerin yasa dışı olduğunu da vurguladı. E, bu gerçekten son derece önemli. E, bunun sonucunda da biz bugün e, Bitcoin'de yüzde altı nokta sekiz ve Ethereum'da yüzde dokuz nokta elli üçlük bir kayıp görmüş durumdayız. Evet, geleceğe dair kripto paralar tarafındaki büyümenin devam edeceği de ayrı bir gerçek diğer ülkeler tarafından. Peki bu haftaki diğer ikinci önemli gündem Fed. Fed sıfır ile sıfır yirmi beş aralığında tuttu faiz oranlarını ve Powell, Fed Başkanı Powell varlık alımlarını azaltmaya Kasım ayında başlayabileceğini duyurdu. Amerika Hazine tahvil eğrisi bu açıklamayla birlikte yatay hale geldi. Varlık alımlarının sona ermesi muhtemelen gelecek yıl Temmuz ayında olacak ve yine gelecek yıl Aralık ayında da faiz artışına başlayabilirler beklentisi var. Eğer enflasyon, yani çekirdek P C E olarak takip ediyoruz, gelecek yıl için iki nokta üç seviyesinde ya da altında gerçekleşirse faiz artırımı iki bin yirmi üç yılında, eğer daha yukarıya doğru çıkarsa da iki bin yirmi ikide bekleniyor faiz artırım tarafı. Peki merkez bankaları dedik. E, yurt içinde ne gündeme geldi? Yine e, şöyle bir e, piyasada yankı uyandıran bilgi e, ki sizler de son derece yakın takip ettiniz. yüz baz puanlık bir faiz indirimine gidildi. Ekonomistlerin beklentisi faiz indirimine Bu ay gidilmeyeceği, yıl sonuna kadar gidilebileceği ki Kasım ayıydı benim de beklentim, biraz daha erken gerçekleşmiş olduğu yönünde enflasyonun bulunduğu seviye sebebiyle. Burada Merkez Bankası'nın bir açıklaması da var. Kaldı ki karar metninde de bir değişime gidildi. Onu daha sonra söyleyeceğim. Yurt dışı nasıl gördü? Yurt içindeki tepkileri zaten hali hazırda da gördük ve dinliyoruz. Morgan Stanley bir sonraki toplantıda elli baz puanlık indirim beklediğini, yüz baz puanında bir sürpriz olduğunu söyledi. Yıl sonuna kadar önümüzde üç toplantı daha var Merkez Bankası'nın gerçekleştirecek olduğu. Her toplantıda ellişer baz puan daha indirebileceği yönünde açıklama yapıyor Morgan Stanley ve yüzdesel olarak yaptığı açıklamalarda politika faizinin iki bin yirmi bir sonunda on altı buçuğa, iki bin yirmi iki sonunda ise on iki buçuğa düşeceği beklentisini açıklıyor. Enflasyon için ise öngörüsü bu yılın sonunda on altı nokta yirmi, iki bin yirmi ikide yüzde on dört beklenti açıkladı. Kuru da iki bin yirmi iki yılı içerisinde ki e, içerideki ekonomistlerimizin de beklentilerine baktığınızda dokuz buçuk seviyeleri iç dinamiklerimiz dolayısıyla. Citi, J P Morgan gibi diğer yabancı kuruluşların da raporlarına baktığım zaman benzer açıklamalar var. Bir miktar faiz oranı ve enflasyon beklentilerinde nokta baz puanları olarak farklılıklar olmakla birlikte. Peki buna nasıl tepki verdik ve önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Dolar T L'de gün içerisinde az önce baktığımda sekiz seksen yedi seksen altı ile yeni bir zirve tazelendi. Ve bir buçuk yıl sonra ilk faiz indirimini görmüş olduk erken bulmakla birlikte. Piyasa yüzde on dokuz tutacağını bekliyordu. Evet, karar metnindeki değişimi üzerine durmak istiyorum. Çekirdek enflasyon gelişmeleri değerlendirildiğini ifade ettiler ve metinden faizin enflasyon üzerinde belirleneceği olmak üzere sıkı duruş taahhüdü veren ifadeler çıkartıldı. Ee, bu kararın ardından risk primine baktığımız zaman Türkiye'nin kredi temerrüt risk primi dediğimiz kısım dört yüz on üçe kadar tırmandı ve on yıllık devlet tahvillerinde de son iki günde yetmiş baza yakın bir yükseliş gördük. Peki bugün ne oldu piyasada? Ee, Amerika vadelerini aşağıda izliyoruz. Amerika'da dün yükselişle kapandıktan sonrasında piyasada bugün yine Evergrande'in borç sorunlarının çözülmemiş olmasının getirmiş olduğu ve yarattığı endişe dolayısıyla bir gerileme mevcut. Türkiye'de yurt içine baktığımız zaman BIST tarafında da az önce bin üç yüz seksen bir seviyesindeydi. Dün e, piyasaya baktığımız zaman bankalarda satışlar hızlandı ve bin üç yüz doksan dörde doğru gerilemişti. Bugün de iki yüz günlük hareketli ortalamalarına yakın seviyelerinde tutunamazsa olur. bin üç yüz yetmiş üç ve onun da altında bin üç yüz altmış teknik seviye destek. E, tepki yükselişlerinde de bin dört yüz iki ve bin dört yüz on sekiz seviyelerini görüyoruz. Peki dolar T L e, tarafında da e, dün baktığımızda yükseliş sonrasında yetmiş sekiz kırklara geriledi ve e, destek bu seviyenin altında devam edecek olursa sekiz yetmiş bir, yükselişlerde de sekiz seksen altı ellinin üzerinde sekiz doksan dört ve onun da üzerinde dokuz nokta sıfır beş seviyesini görüyoruz. E, altın peki faiz oranları e, tarafındaki F E D gelişmeleri açıklamaları sonrasında altın, e, Amerika on yıllık tahvil faizleri yükselişle tepki verdiğinde bunun altında, yani düşüşle bir e, rakam gördük emtia tarafında. E, bin yedi yüz kırk dört seviyesinde bin yedi yüz otuz beşlerden alımla karşılaştı. Eğer bin yedi yüz elli ve üzerine taşınacak olur ise bin yedi yüz altmış ve bin yedi yüz yetmiş altı hedef seviyeleri altında. Peki gelecek hafta neleri izliyor olacağız? Gelecek hafta da bu haftaki bu yoğun gündemin ardından önemli. Yine merkez bankalarının açıklamaları olacak. Bunları yakından takip ediyor olacağız. Yurt içinde ekonomik güven endeksi ve dış ticaret rakam verilerini izleyeceğiz. P P K özeti de gelecek önümüzdeki hafta. Yurt dışında ise P M I verileri gerçekleşecek. Amerika ve İngiltere'de büyüme rakamları, Almanya ve Euro bölgesinde de enflasyon verilerini takip ediyor olacağız.